Trileçe ne alemde?
Trileçe soğuyor şimdi.
Triliçenin birden soğuması gerekiyor Kadir.
Ne yapacaksın? Nereye koyup birden soğutayım?
Dolaba atabilirsin mesela.
Bence şu anda soğumuş, dışı gayet güzel.
Biraz daha...
Ama taze fasulyeler de ne güzel zeytinyağlı yapacaksın bunu. Güzel üstüne domatesini, soğanını çiğden koyacaksın. Kendi suyunu salacak.
Neye?
O zeytin taze fasulyeleri.
Ha.
Üstüne sadece salça mı koydun?
Daha salçalı yağlı şeyli. Ben unuttuk, evet.
Biz buna kendi aramızda Ayşe Kadın diyoruz Kadir.
Ayşe kadın fasulye bu mu oluyor? Niye Ayşe kadın fasulye bu? Ayşe kadın mı dikmiş, fiziken Ayşe kadına falan mı benziyor? Güzel ama. Bunu bir de ortadan dileceksin, o çekirdekler dışarı çıkacak zeytinyağlı. Ben öyle seviyorum. Çok lezzetli oluyor.
Of Kadir, çok zevksizsin ya.
Evet, ben sana göre zevksizim, beceriksizim. Ben nasıl biriyim ya? Allah'ı bana can vermiş.
Acımış da can vermiş, yat kalk dua et bence.
Kaynasın.
Tamam, şükürler olsun, dolma da gitti. Abla o çorbanın altı yanıyor mu?
Yanıyor da ben onu <laughs> soğanı kat.
Çok kısıktan yanıyor gibi de. Hadi şu pilavı da atalım ocağa, bir salatayla sofra kalsın hadi. Aa, Neslihan'ın Almanya'dan gelen tavuk tenceresi.
Evet, benim de Almanya'dan geldi.
Ne yapacaksınız o tavuk tenceresinde?
Aa, pilavı bunda yapacağız. Biz bunda lokallerde tavuk pişiriyoruz, kızartma yapıyoruz ben. Ev kokmasın diye balkona alıyorum bunu.
Pilav da çok güzel oldu. Pilav da çok güzel oluyor.
Aslında pizza tenceresi diye geçiyor bu. Aa, çok güzel. Sana Almanya'dan kim gönderdi?
Kuzenim getirdi bana onu.
Ben de bulsam birinden sipariş vereceğim. Çok güzel bir tencere bu.
Fransa'ya gidiyoruz yakında Kadir, hatırlatırım.
Esra oradan alalım, bunda vardır tencere.
Vardır.
Aa, pizza tenceresi alalım Fransa'dan.
Evet abi. Artık bunlar Türkiye'de de var.
Ben görmedim valla. Bak niye aklıma geldi.
Çok var hem de.
Salak gibi çikolata ciklet peşinde geziyoruz. Çarşı pazara çıkalım, oranın malları daha güzeldir.
Benim bir fikrim var aslında Kadir. Fransa'ya gittikten sonra dönmeyelim diyorum. Oradan ver elini İngiltere. Sonra da Almanya'ya geçeriz.
Fox'a ne diyeceğiz? Kaçtık biz.
Fox'tan kime ne Kadir?
<laughs> Kime ne bir bölüm çekiyoruz millet. Benim seyircim pazartesi günü beni ekranda görmezse akıllarını oynatırlar vallahi. Eylem çıkar Taksim Meydanı'nda. İyi misin sen? Kendine gel. Bir kitlemiz var bizim. Benim teyzelerim ne yapacak sonra can sıkıntısından? Kurban olurum ben size. Sizin için Fransa'yı da bırakır gelirim ben.
Bence de ne çok fazla kalmaman lazım.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Bir insan programını ancak böyle gömebilir. Canım teyzelerim, sizi seviyorum.
Evet Ayşe Hanım, son 35 dakika.
Niye o kadar az kaldı?
Dünyanın yemeğini yaptık abla. Sarma var, türlüyü yaptık, çorba pişiyor.
Sarmayı ben sardım. Türlüsünün sebzelerini de ben doğradım.
Ne olmuş, herkese yapıyorsun.
Ayşe Hanım sadece çorba yaptı.
Aa, bu işte böyle yapar yapar, ondan sonra da hiç o şey yap, sen uğraşmamışsın gibi söyler.
Olsun olsun, yapsın.
Yetmedi, Almanya'dan getirdiği pilav tenceresiyle de şov yapıyor burada.
Ha, ben bu tencereden almadan kesinlikle dönmemeliyim Fransa'dan. Dibi mi tuttu?
Dibi tuttu ya. Ben içeride masayı hazırlarken.
E sen onun ayarını nasıl ayarladın gitti?
Ya kısıkta şeydeydi böyle şeyde birdeydi ama şöyleydi.
Kız hiç kimse ellemedi ki burada. Ben zaten orada salata doğruyorum.
Yok yok hani şey yapmış herhalde. Ben veya fark etmedim o aceleyle, heyecanla.
Ha.
Hiç oyalanmadan bir daha yapın bence. Bu pilavı ikram edemez Ayşe Hanım.
Şuradan bardakları alacağız yukarıda. Ay orada değil. Kafam gitti. <laughs> Heyecan.
Pilavı baştan yapmayacak mısınız?
Yetişmez ki.
Yetişmez olur mu hiç? Hala 20 dakikanız var.
Bir şey diyeceğim. Şu yanıklarını ayıklasak.
Ya yetişir mi? Ay.
Dur dur bir saniye, sen bana bir çatal ver.
Yetişir, merak etmeyin.
Ne ara demlenecek? Ver abla sen bana bir çatal.
Hani pilavı kendi pişiriyordu tencereniz?
Vallahi
E altını da kendi mi karıştırıyor hoş? Abla bunu tekrar mı yapacağım, bunu mu kullanacağız?
fırladı.
Siz karar verene kadar 17 dakika kaldı, haberiniz olsun.
Pişmez ki.
O zaman getir suyunu dök.
Pişmez pişmez. Pişer mi ya? Pişmez pişmez.
Kız pişer mi pişmez mi diye düşünürken süre gitti.
<laughs> Bardak. Ay dersi yani bayağı bir döndüm yani ben. Bardakları tepsime bardakları dizeyim hemen.
Sen gel. Gel ben bardakları getiriyorum sana, gel.
Bir daha yapacağım.
Niye yapacaksınız?
Pilavı mı?
Evet. Hayır hemen. Benim şeyim nerede burada?
Hadi Kadir, ver coşkuyu.
Su gelir güldür güldür şak şak şakırdama, mendilim dolu güldür tak tak takırdama.
Boşaltmış.
Sen pirinç çıkar kız, beni izleme.
Pirinç burada. <laughs> Pirinçler.
Ayşe Hanım masada kesinlikle yemeklerini savunacaktır. Çünkü kendine güvenerek yaptığı için onların arkasında da duracaktır, yemeklerin arkasında.
Allah'ım ya Rabbim, son dakika olacak iş miydi ya?
Olur.
Kısın altını bak, o gene aç kız Ayşe abla, bak gene açmışsın. Sonra diyorsun ki bunun altı kısıktı.
Hadi koy artık pirinci.
Suyunu süzmeden nasıl koyayım?
Çok kavurmayacağım zaten bu sefer.
Pilav neredeyse tamam Ayşe Hanım. Sadece salatanızın sosu eksik kaldı.
Doğru. <laughs>
Sos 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 yok.
Sirke.
Üstüne mi koyacaksınız?
Şey yapacağım, hepsini bir arada karıştırıp ondan sonra da şey yapacağım kaselere.
Siz bilirsiniz, sonra pörsümüş demesinler de.
Pörsür mü ya 15-20 dakikada?
E dün niye dediniz ki adama salatan pörsümüş?
Evet, onun köle olmuş ama.
E demek ki pörsüyormuş.
Ay ne yapsak ki pörs?
Abla salataları küp küp mü doğruyorum, ortadan mı bölüyorum sadece?
Ortadan böyle hemen tık tık şöyle. Ben ortadan kesiyorum onu. Ondan sonra bırakıp ondan sonra devam ediyorum. İkiye bölerek düz dursun diye.
Ha.
Kaymasın diye. O şekilde doğruyorum ben.
Evet, çeri domateslerimizi yıkıyorum hızlıca. Çabuk çabuk çabuk. Dakika kaç dakika? Çeri domatesleri nasıl doğrayayım abla?
Bir de ortadan. Heh, tamam. Nerede benim bıçağım nerede? Gösterecektim nasıl doğradım.
Bu kadar değil mi?
<laughs> Ya.
Böyle değil mi?
Yok yok hani kendi kestim Emir göstereyim demiştim.
Tamam sen de gel kes, sen de gel.
Bitti mi her şeyiniz?
Şimdi onu yapıyoruz.
Sadece pilavın pişmesi kaldı.
Ben de böyle.
Evet hadi bakalım.
Sen salatayla uğraşırken Ayşe Hanım da triliçenin son halini veriyor Kadir'ciğim.
E sosu nerede?
Döktü galiba üzerine.
Benim daha yarısı duruyor ki.
Pilav taşıyor.
Taşmasın.
Ha o sos ne sosu?
Aman pilavla ilgilenin başına bir kaza gelmesin Ayşe Hanım.
Abla bu yarısı karamel yarısı vişne mi olacak?
Yarısı karamel, yarısı frambuaz olacak.
Döküyorum o zaman yarısının üstüne.
Şey yapacağız, biraz cıvıltacağız.
Onu buraya getir Kadir.
Aa bunu nereden aldın abla?
Eminönü'nden alıyorum.
Onu mu getir dedim sana?
Gireyim buraya. İsmini söylesene, elimde bu vardı getir dedin, onu getirdim. Oy, oy ömür törpüsü, oy. Bunu nasıl açacağız abla? Bu çok güzel.
Buna koy biraz. O hangisinden?
Bu karamelize.
O karamelize. O karamelizenin şunu bunun üzerine koy onu.
Bu ne diye geçiyor abla Eminönü'nde?
Pasta jölesi diye geçiyor. Tamam, çok çok koy da.
Aa bayıldım. Çok mu koydum? Dur alırım içine.
Çünkü az bir şey su akıtacağız ona. Hafif bir şey yapacağız kıvama gel.
Çeşmeden açayım mı azıcık yoksa?
Az bir şey akıtın, bir şey olmaz. Şunu da yarısına aynı şekilde. Kızlara ben şey vermiştim.
Peki şimdi bu beyefendiler, hanımefendiler demesinler mi bu sosu siz kendiniz mi yaptınız?
Söyleyelim de sakın demesinler Kadir.
Kimse yapamıyorlar ki. <laughs> Genelde herkes aynı.
Abla gel bunu V'sini yap. Şekli neyse.
Şuradan 60 bir teyze şuradan.
Nerede ver kürdan ver hadi. Hadi artık hadi hadi.
Ayşe Hanım son 30 saniye.
Çabuk.
Ne çabuk 30.
29, 28 diye gidiyor şu anda.
Gerçekten.
Oradan gelesiye 3 gün oldu kız, Allah canını almasın senin.
Bir şey olmaz.
Son 5 saniye.
Tamam bitti. Hadi açın dolabı. Veysel gel başı aç.
3,
Veysel Efendi aç. Dolabı aç.
2, süre bitti.
Dur.
Evet, trileçe dolaba girerken süreniz bitti Ayşe Hanım.
Oh.
Neyse pilavı yeriz.
Bu arada yanmış pilavdan tatmak ister misin Kadir?
Yumuşamaya mı?
Az bir şey ver bakayım nasıl olmuş o. Lezzetli pilavmış.
Hadi ya.
Vallahi güzel. Sanki tavuklu pilav yiyormuşum gibi geldi.
Evet, tavuklu pilav da zaten yumuşamış mı bari? Olmadı ekleriz. <laughs>
Yumuşamış, az daha su koysan bu pilav pişermiş zaten. Ama işte millet yanlarını görecekti bu sefer de.
Evet.
Peki hadi gidelim artık.
Süre bitti.
Süre bitti, her şey de pişti Allah'ımıza şükür. Güvecimiz, çorbamız, salatamız her şey tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.